rahmetli babam, Sarkı Sabancı ve rahmetli Hıf Özcan hocamızın okul açma hayallerinin gerçekleştiğini görmekten büyük mutluluk duyuyoruz. O günlerde Hıf Sözcan ve arkadaşları beni aramıştı. Spastik çocuklarla bir vakfımız var, uğraşmamız var. Bize bir acı bademde yer var. Alsan, versen, bir başlangıç yapsak dediler. Bu vesileyle İlk şartele bastık. Geçmişin yorucu günlerini akşam saatlerinin yorgun fakat mutlu saatlerini, birbirimizle bilgi alışverişinde bulunduğumuzu, sıcak çaylarımızı yudumladığımız sıralarda, bugün çok değerli işler gördüğümüzü hatırladığımızı hep gözümün önüne getiriyorum. Gelecek yıllarda bayrağı teslim edeceğim genç arkadaşlarımın aynı misyonu, aynı hevesle, aynı güzelliklerle devam ettireceğine inanıyorum.